Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarla ilgili bir kitaba gireceğim. Türkçe ve İngilizce. Köpek var, inek var, hay, panda var, zürafa var, papağan var. Ama şu papağan cennet papağanıdır. Aslında sığmadığı için papa, papağan yazmışlar.
Papay.
Şu da kedi. Hadi başlayalım.
Sofa. Esira.
Şimdi ke şuradaki sürüngen ve böcekler. Yani İngilizcesi de şurada okuyabiliyorsanız. Şimdi başlayalım. Kelebek, akrep, örümcek, yılan, iguana, değişik bir şey.
Ah.
Sonra kertenkele, komodo canavarı, timsah, salyangoz.
Yılan.
Komodo canavarıyla timsaha bakabilir misiniz?
Ne? Salyangoz mu? O ne?
Evet. Komodo canavarı kazanacak diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü timsah ondan bir buçuk metre büyük ve daha e, ve daha da e, güçlü timsah. Öbürüne geçelim. Yaban kazı, ağaç kakan, bülbül,
Bülbül. Kaplan. Dev kuşusu.
deve kuşu, serçe,
Serçe. Serçe mi?
güvercin, baykuş ve papağan.
Serçe diye bir hayvan bilmiyorum ben. Sormayın. Papa gidiyor. Papan.
Bakın şöyle bir fotoğrafa.
Ya sessiz olun ya.
Evet, geçiyoruz öbürüne.
Papağan bak. Yirmi yirmi ya. Çok seviyorum.
Evet.
Atmaca.
Atmaca, akbaba, şahin, leylek, kelya, kelaynak değişikmiş.
At baba. Sahil. Leylek. Tel.
Sonra kartal, yaban ördek, martı, ya, yaban papağan, karga, pelikan, sülün, yaban ördeği demiştim.
Çaytal. Yabantı. Maytı. Pan papa. Ba. Peten. Silin.
Göz çekin.
Papa yok ki. Öyle.
Evet.
Aa, ahtapot.
Ve deniz canlı hayvanlarına gidiyor, geçiyoruz.
Ses.
Çekiş, çekiç balığı, deniz yıldızı, deniz kaplumbağası, deniz aslanı, penguen, vat, vatos, kılıç balığı, mors,
Tamam.
Fok, yunus, köpek balığı, is, istokoz, istokozmuş.
İşte.
Şöyle bir göz atın. Ş- Şimdi öbür sayfaya geçtik. Durdurmak zorundaydım. Çita, kurt, su aygırı,
Bu ne?
gergedan, maymun, ceylan.
Aslan. Mama. Canım.
Devam edelim.
De baba. Acık.
Gelincik, babun,
Yinancık. Babam.
ayı, şemp şempanze, panda,
Ayı. Panda. Şempanze bir kere. Şempanze değil.
fil, köstebek,
Kapat. Kap. Kapısı.
kaplan,
Kaplan.
puma,
Pam.
leopar,
Mamuta.
puma.
Poma.
Yani pumayı demiştim, özür dilerim. Bizon,
Bizim.
geyik,
Geyik.
impala, impala,
Um, upala.
kirpi, kokarca,
Kibite. Kampta.
kutup ayısı,
Kapış.
dağ keçisi,
Kantis.
goril,
Kum.
porsuk,
Mat.
kanguru.
Kılışı. Aslan.
Değiştiriyorum.
İstiyor.
Sincap,
İnsan.
koala, tilki, zebra,
Kulesi. Sen de çekiyor musun?
kaplumbağa, sırtlan, aslan.
Kuka. Sırtlan, aslan.
Yani şuradaki kız aslan, şuradaki erkek aslan.
Anne baba aslan yani.
Bu da babam aslan.
Zürafa, zürafa, kurbağa, fare, su, som, samuru.
Arkadaşlar,
Ondan sonra keçi, kedi, manda, hindi, tavus kuşu.
şuradaki hindi, şuradaki de tavus kuşu. Karıştırmasanız inşallah.
İnşallah.
Aa, burada bir, bak orada bir tane bir şey
Bakın.
Mesela
varmış.
Evet, orada da bir şey varmış.
hadi sayfaya geç.
Geçelim.
Geç geç geç. Mesela inek,
Çiftlik hayvanları.
O, orada da at varmış.
tavşan, inek, tavşan, ördek, deve, eşek, horoz, civciv, tavuk, koyun, köpek, at.
Bakın şöyle.
Mesela sayfayı geçelim.
Bitti.
Burada sona erdi. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ben de atlama bakayım.
Bay bay de bakayım.
Bye bye.
Ben Aa, burada da demiş.
Evet arkadaşlar, İngilizceyi okumadık çünkü küçük küçük çocuklar izlerken karıştırmasın diye izle yani okumadık.
Burada da demiş. Burada da kapı.
Türkçelerini okuduk.
Kokuma.
Hadi bay bay.
Hadi bye bye.